Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Bilecik Bozüyük'ten sizlere sesleniyoruz ve kokoreçle ilgili bütün merak ettiklerimizi Levent Bey'den cevaplarını alacağız. Hep beraber izliyoruz. Kokoreç ustası Levent Bey yanımızda efendim. Öncelikle programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız? O siz de hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Sizin sayenizde burada misafirperverliğinizle çok daha iyi olduk. Levent Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Levent Bey, e, yaklaşık on on beş yıldır kokoreç işindeyiz. E, kuzu kokoreç satıyoruz.
Peki geri dönüşleriniz nasıl oluyor?
Geri dönüşlerimiz mükemmel oluyor. Bir yiyen bir daha geliyor. Başkalarını getiriyor. Eşini dostunu getiriyor. Akrabalarını getiriyor.
Nerelerden geliyorlar efendim sizin le- lezzetlerinizi tatmak için?
Ya buradaki çevre illerden, çevre ilçelerden, Eskişehir'den, Bilecik'ten, e, Söğüt'ten, Pazar yerinden, İnönü'den, İnegöl'den, Bursa'dan, İstanbul'dan gelenler bile oluyor.
Yani aslında Türkiye'nin dört bir yanından da buraya gelebilirler efendim.
Tabii.
Peki sizi diğer kokoreççilerden özel yapan, ayıran neler var? Nasıl bir lezzet bu efendim? Biraz anlatır mısınız?
Nasıl bir lezzet? Biraz sevgimizi katıyoruz içine. Ee, gerçek kuzu kokoreç kullanıyoruz. Ee, Cenab-ı Allah'ın herkese vermiş olduğu bir el lezzeti var. Bu da bizde mevcut olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı yani müşteri potansiyelimiz ye-, yeteri kadar, yani yeteri kadar çok.
Buraya gelip severek yiyorlar ve bir gelen bir daha hep zaten geliyor efendim.
Kendisi de geliyor, eşini dostunu getiriyor. Dediğim gibi akrabalarını getiriyor. Sürekli geliyorlar yani. Çünkü ee, bağımlılık yapıyor. Yani diyor yani tek zararı bağımlılık yapar. Bizimki de öyle bir şey.
Biraz evet, kokoreçin hastaları da var efendim. Yani bunu gerçekten çok severek bağımlı halinde yiyenler, tüketenler var.
Aynen. Ee, bağımlılık yapıyor yani. Bunu müşteriler kendileri söylüyor. Ya biz zaten kendimiz kokoreççi olduğumuz için biz sürekli yiyoruz. Yani arada arada canımız çekiyor. Hani müşteriye yaparken hemen bir çeyrek kendimiz yapıp yiyoruz.
Peki buraya kadar çok güzel gelmişsiniz efendim. Genç yaşta olmanıza rağmen bu sektörün içinde yaklaşık on yıldır bulunuyorsunuz. Bundan sonra hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerim, e, bundan sonra daha nezih, daha güzel, geniş bir mekan yapabilmek kendime. E, yani hiç boşluk vermeden devam edeceğiz yolumuza inşallah. Daha da büyümek istiyoruz. Daha da, e,
Seçeneklerimizi çoğaltmak istiyoruz demiştiniz.
Tabii.
Re-, hani röportajdan önce biz sizle biraz fırsat bulduk, sohbet ettik ama izleyenler de bunları bilsinler.
Evet.
Gümbür gümbür geliyoruz Levent Bey olarak, kokoreççi olarak buraya ızgara çeşitimizi de katmak istiyoruz.
Aynen öyle. Öyle.
Tatlı çeşidimi de katmak istiyoruz. Burada aslında daha geniş, müşteriye hitaben daha çok seçenek olarak bir yer haline getirmiş olacağız efendim, değil mi?
Tabii. Evet, doğrudur. Ee, kafamızda birkaç proje var. Ee, ama ızgara olur, ama tatlı olur. Ee, kendimizi geliştireceğiz yani inşallah. Allah nasip ederse daha da büyümek istiyoruz biz.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Tüm herkesi lezzetimizi tatmalarını bekliyoruz.
Tüm Türkiye'nin dört bir yanından da buradan sesleniyoruz efendim. Mutlaka bu lezzeti tatmak için buraya gelmelerini öneriyoruz. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sizler için biz bu lezzetleri tattık ve mutlaka bu bölgedeyseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.